Senin teşekkür ederim. Seni tebrik ediyorum. Neden? Alışverişe gittik, yemek yedik. Sonra gezdik, tozduk, ıkın bile çıkmadı. Ben çoktan pes edersin diye düşünmüştüm. Ee, yalnız hepsi 12'ye kadar. 12'den sonra direkt bal kabağı olurum ona göre. Sözün tutman iyi bir şey bence. Evet. Bazı iyi huylarım da yok değil yani. Hmm. Başka ne gibi iyi huyların var? Ee, bilmem sen söyle. Mesela beni gördüğünde ilk intiban neydi? ...kendini beğenmiş, burnu havada biri olduğunu düşünmüştüm. Hmm. Peki şimdi ne düşünüyorsun? Hala aynı şeyi düşünüyorum. Fikrim değişmedi. <laughs> Peki. Ama bu sana bir özgüven veriyor. Ve özgüvenle yakışıyor. Tamam. Yani sen bana bir kere demiştin ya başka şartlar altında karşılaşsaydık diye hatırlıyor musun? Hı hı. Şartları değiştirelim mi? Yani başka şartlar altında karşılaşalım mı? Şu anda izlediğiniz <laughs> filmin bir parçası değil bir reklam ya da başka bir şey de değil. Bu sadece bir aşk itirafı. Filminizi böldüğüm için hepinizden teker teker özür diliyorum. Ama buna mecburdum. Çünkü aranızdan birine kendimi affettirmem gerekiyor. Öykü. Seni üzdüğüm her an, her saniye için senden binlerce kez özür dilerim. Sen benim dünyadaki tek aşkımsın, nefesimsin. Hayatın, geleceğimi paylaşmak istediğim tek kadınsın. Kadınımsın. Senden ayrı kaldığımda kocaman bir gölün ortasına düştüm ben. Derinlere daldım. Boğulacak gibi oldum. Ama seni düşündükçe... ...o güzel gülüşünü... ...bana can veren gözlerini... ...düşündükçe... ...dayandım. Ve sonunda o karanlık gölden çıkmayı başardım. Çünkü içimde hep bir umut vardı. O umuda sıkı sıkı tutundum. Ve senin karşına kadar geldim. Şimdi buradayım. O gölde bir şey buldum ben Öykü. sen sevgili olur musun Ayrılık beter beter biraz asın aşkın beter kişi ayrı nasıl? Biz dünyayı çok sevdik ölüm bizden uzak olsun aşık olduk yüreklerde. çektirme tanrım Gözümüz yollarda kalmasın Ne istersen al götür ama hiç korkuya Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş Öyle istenmiş Sen yaşamalısın Ayrılık yeter önümden tanrı yazmasın Aşkımı benden kimse ayırmasın Biz dünyayı çok sevdik aşık olduk yüreklendi. Kader bizden yana dursun. Asretli çektirme tanrı. Gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama. Sevda bize, aşk bize kalsın. Ayaz, ya ben hala şoktayım, rüya değildi mi bu? <laughs> Değil aşkım. Ayaz, bu yüzüğü gölden çıkartın, bu kadar insanı buraya topladın. Ya nasıl bir şeysin sen? <laughs> Çok mu tatlıyım acaba? <laughs> ciddi konulara gelelim mi? Ben bu yüzüğü takamayacağım değil mi? Barıştığımızı şimdilik kimse bilmemeli. Ya Mete'nin bulmak üzereyim. Bir bulayım. Beni bir daha tehdit edemeyecek. O zaman hayatımızı istediğimiz gibi yaşarız. Bu kimseye söyleyemeyeceğiz demek oluyor. Söylemeyeceğiz. İlker'le Şeyma her şeyi biliyorlar zaten ama ağızlarını sıkı tutacaklar. Ya var Burcu'ya sorasaydım. Aşkım, en tehlikelisi o ya. Ya Burcu abisini yaptığı pislikleri öğrenirse rahat durur mu sence? Her şey mahvolur. Mete polise gider, annemi şikayet eder. İnsanların yanında kavgalı taklidi yapacağız. Maalesef. Ama şu an burada kimse olmadığına göre bence beni öpebilirsin. <laughs> İçinde kelebekler uçuşuyor mu? Yüzlerce. Burnuna aşk kokuları geliyor mu? Buram buram. Beni seviyor musun? Hem de çok. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Hayat, hayat gel şaşırt bugün.